Yavrum kalk.
Biraz daha uyuyayım anneciğim.
Olur mu oğlum? Kahvaltını edeceksin, sonra da okula götüreceğim seni ucunu. Hadi ancak yetişirsin.
Peki anne, kalkıyorum.
Oy. Ay, gene mi sen sabah sabah çalıyormuşsunuz?
Günaydın abla. Buyur.
Sağ ol. Ha, bir pakette makarnayla sana alıver bana.
Baş üstüne. Günaydın abla.
Günaydın Hasan Efendi.
Ah.
Ne o, ne bakıyorsun? Bir gariplik mi var?
Şaşırdım abla. Hiç böyle surat görmemiştim.
Gördün işte. Görgüsüz manyak.
Anne, peynir versene. Aman da kızım benim peynir istemiş güzelim.
Aa! Müjde abla, müjde müjde! Benzine yine zam gelmiş.
Bunun sevinecek nesi var kız?
Aa, her şeye zam gelecek demektir. Biz de apartmanın kiralarını arttırırız.
Tamam oldu işte. Mis gibi kokuyor.
Bıkmadın mı her sabah her sabah börek pişirmekten?
Neden bıkacakmışım? Ali'me canım feda. Paşam o benim, küçük paşam.
Ayın 15'i oldu, hala senin küçük paşan kirayı ödemedi, ne haber? Sen habire börek yap.
Aa, laf söyletmem paşama. Çocuk fırın aldı ayol, çeyiz düzüyor, evlenecek.
Sen öyle san. Böyle bekleye bekleye evde kaldın zaten.
Tencere dibin kara, seninki benden kara.
Abla maneviyatımı bozma sana.
Öyleyse sen de benimle uğraşma sabah sabah. Git de yüzünü gözünü düzelt. Hadi.
Aman be abla! Üf be!
Tat bakalım, güzel olmuş mu?
Afiyet olsun küçük paşam. Yarın sabah kıymalısını yapacağım.
<laughs> Eline sağlık.
Aa, hala kalkmadın mı sen koca tembel?
He?
İşe geç kalacaksın.
Çocuklar kalktı mı?
Kalktı.
Kahvaltı hazır mı?
Hazır.
Ekmekler kızardı mı?
Kızardı.
Üzerine yağ sürüldü mü?
Sürüldü.
Peynirler küçük küçük kesildi mi?
Kesildi.
Yumurtalar rafadan mı?
<laughs> Rafadan.
Öyleyse kalkıyorum yataktan.
Koca bebek.
Günaydın. Benim aslan oğlum nasıl?
İyiyim babacığım.
Aferin sana. Dikkat et, ekmek kırıntılarını yere dökme.
Dur canım. Sabah sabah titizlenme, ben temizlerim.
Baba bana at al, al sana at.
Nah sana at. Hangi parayla at alacağım?
Of, gene mi atlar? Bıktım bu at yarışlarından.
Haftada bir kere altılı ganyan oynuyorum. O da en fazla 1000 liralık.
Arada bir ipin ucunu kaçırdığın oluyor ama. Alt kattaki Ali giriyor senin aklına.
Arkadaşımın günahını alma. Tek zevkimiz bu. Çoluğumdan çocuğumdan bir şey esirgiyor muyum? Bir eksiğimiz var mı?
Yok çok şükür. Kıt kanaat geçinip gidiyoruz işte.
Sen de konkenden geri kalmıyorsun ama.
Aa, ayol haftada bir.
Haftada bir 500-600 lira.
Aa, olur mu? %10'una oynuyoruz. Aa, benimki geldi.
Senin de eskiciyle adın çıkacak sonunda.
Fena mı yapıyorum? Eskileri verip kapkaça kalıyorum.
Ben de seni verip yenisini alacağım. <laughs> Necmi, bu kadınların işine aklım ermiyor benim. Dur kız, bak bu da beni bıçaklıyor. Niye öyle yapıyorsun kız? He? Hmm. <laughs>
Eskici! Eskiler alıyorum! Eskici!
Ne o, hazır değil misin?
Ya, tamam geliyorum, tamam.
Bıktım senden. Her sabah senin keyfini mi bekleyeceğiz?
Biz senin gibi evli değiliz. Kahvaltımız ayağımıza gelmiyor.
Senin börekler de asansör servis.
<laughs> Murat canım, artık bekarlığın da o kadar sultanlı olsun ha.
Hadi hadi sallanma.
<laughs> Tamam.
İşe geç kalacağız.
Geliyorum, tamam, üzerime bir şey alıp geliyorum hemen, tamam.
Hadi.
Aa, olur mu ayol? Taş gibi cekete bir leğenle bir kova. Bir de şu sebzeliği isterim.
Ablacığım ne yapıyorsun? Sermayesi kurtarmaz. Zaten bu ceketin ne yakası ne kolu azı kalmış.
Aa, taş gibi kumaş ayol. Hadi ver ver. Şu sebzeliği de ver ha.
Vallahi kurtarmaz ablacığım.
O zaman 20 tane mandal isterim.
Hadi seni kırmayayım bari. 10 mandal vereyim, anlaşalım.
Ne bu 5 mandal 10 mandal? Olan benim ceketi oluyor. Ben ceketimi sattırmam.
Eski ayol.
Eski olur mu? Hatırası var.
Aman, ikimiz de antikaya döndük, hala ne hatırası varmış.
Benim ceketim değil mi? Sattırmıyorum. Sen bu gidişle beni de satarsın eskiciye.
Aman Şaban, senin kadın işine aklın ermez. Evin içinde eski istemiyorum. Hadi işe geç kalacaksın.
Kaldık zaten.
Ben geldim. Günaydın.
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 Günaydın. Tam vaktinde geldim değil mi?
Ne tam vakti? Gene otobüsü kaçırdık. Dolmuşla gideceğiz. Yürü hadi.
Hadi eyvallah yenge.
Ali! Güle güle! Hayırlı işler!
<laughs> İyi günler. <laughs> Hadi yürü.
Ne oluyor abla?
Bana iyi günler dedi.
Kim dedi?
Ali dedi, bana aşık.
Ama sen de kendi kendine gelin güvey oluyorsun ha. Necla!
Efendim?
Öğleden sonra sana konkene geliyoruz, unutmadın değil mi?
Unutur muyum hiç? Nebahat'le Canan'ı da çağırın.
Oho, telefon ettik bile. Ama sen de adamın içine düştün be, hadi içeri.
Ne yapacağım ben bu şişko kadınla? Sülük gibi yapışıyor ya.
Bir tek kurtuluş yolu var.
Nedir o?
Evlen onunla.
Delirdin mi sen ya?
Niye? Kadın apartmanın sahibi, parası da var. Daha ne istiyorsun?
Aman parası da onun olsun, apartmanı da. Kala kala ben ona mı kaldım?
Sen bilirsin ama aldığın parayla ayın sonunu getiremiyorsun. Ne haber?
O öyle. 2 aydır kira da vermiyorum. Sanki sen geçinebiliyor musun?
Bu zamlarla geçinmeye imkan var mı? Her geçen gün delik biraz daha büyüyor. Yama yapmaya bez yok.
Bu iş böyle yürümez. Ben patrondan zam isteyeceğim.
Haklısın. Ben de isteyeceğim.
Patron anlayışlı adamdır, bizi kırmaz.
Tabii canım. Ne haber, nasıl gidiyor?
Şaban Usta, makinenin kolu tutukluk yapıyor.
Çeki bakayım şöyle. Öyle koyarsan tabii tutukluk yapar. Ha, bak böyle olacak, gördün mü? Topla bakayım şunları. Topla.
Şaban! Şaban, hadi doğru patrona.
He. Ne yapacağız patronda?
Oğlum zam isteyecektik ya.
Ha doğru.
Hadi, hadi gel bakayım gel.
Bana bak, topla bunları, şimdi geliyorum ha.
Tamam usta.
Önce kim girecek?
Ben.
Niye ben girmiyorum? En iyisi yazımı tura mı atalım? Yazımı tura mı?
Tura.
Tura, sen kazandın.
Dua et Şaban.
Güler yüzlü ol.
Peki.
Gel.
Gel dedi bana. Sayın patronum.
Evet.
Efendim bir maruzatım var.
Söyle söyle.
Efendim geçinemiyorum, zam rica edecektim.
Ha, ne zam mı?
Zam mı?
Oğlum sen çoktan kovuldun, ne zam mı istiyorsun?
Nasıl kovulur efendim?
Akrabamı aldım seni yerine ben.
Ah, böyle şey olur mu?
Bu müessesenin sahibi benim, sen misin?
Oğlum ben sen birlikte sana nasıl oynadım?
Ne demek?
Dur bak.
Ben adamı boğarım be!
Aa, Ali!
Çek!
Ali ne yapıyorsun?
Bırak Şaban!
Dur yapma oğlum!
Al götür, al götür şu adamı buradan! Defet başımdan!
Ne oldu? Niye sinirlendin birdenbire?
Nasıl sinirlenmem? Ben adamla zam konuşmaya geldim.
Konuş!
Konuşturmadı ki! Lan bırak!
Dur!
Hayır!
Ali dur!
Hayır!
Gel buraya Ali!
Bırak Şaban!
Yapma!
Çek şunu başımdan lanet olası!
Meğer beni çoktan işten çıkarmış da yerime de kendi akrabalarından birini getirmiş. Ulan seni bana seni yanına verdiler be!
Hey!
Dur! Bırak!
Şeytan!
Bırak Şaban!
Dur ya! Deme ya! Olmaz öyle şey!
Oldu bile!
Tabii olur! Zam nasıl istenir bilmiyorsun ki! Bak, ben şimdi ikimizin işini de halledeceğim. Sakin ve kibar olacaksın.
Konuş bakalım.
Rüstem Beyciğim,
Ne istiyorsun be adam?
bu bir münasebetsizlik yapmış, kusuruna bakmayın. Ben senelerdir yanınızda ustabaşı olarak çalışmaktayım.
Kes! Sana gel!
Sinirlenmeyeceksin, sakin olacaksın. Bugüne kadar bir kusurumu gördünüz mü?
Kısa kes be adam!
<laughs> Kesiyorum. Sinirlenmeyeceksin, sakin olacaksın. Geçinemiyorum. Maaşıma zam yapmanızı lütfen rica ediyorum.
10 para vermem! Defolun, defolun ikiniz de!
Bak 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 şimdi...
Aman! Sinirlenmeyeceksin, sakin olacaksın. Lütfen zam rica ediyorum.
Zam mam yok! İkinizi de işten kovdum, gidin buradan!
Sakin olacaksın, sinirlenmeyeceksin.
Ama nasıl?
Ulan sen kim oluyorsun beni kovacak ha?
Şaban, sakin ol!
Ben seni kovdum.
Sen bana bırak!
Ben hakimi Ali çekil!
Bırak ben Yapmayın! Tutma beni!
Bırak şu herifi bana!
Bırak! Bırak!
Ne diyorsun lan sen?
Şaban!
Öldürüyorum şimdi.
Şaban! Sakin ol, bırak bana!
Adam öldürüyorlar!
Ben boğarım! Bırak boğayım onu!
Ali çekil kenara!
Defolun
Çekip yapma!
Çekil!
diyorum size!
Temizleyeceğim ben bu herifi!
Kovuldunuz! Defolun! Defolun buradan!
Defolmam! Ha?
İkinizi de işten kovuyorum!
Biz seni kovuyoruz lan!
Defolun! Kovdum!
Ha?
Kovdum!
Afiyet olsun.
Kutlarım Şaban, bundan daha mükemmel zam istenemezdi.
İyi yaptım ama değil mi?
<laughs> Ne iyisi be, bir çuval inciri berbat ettin işte. Kovulduk.
Boş ver, bize iş mi yok? Hadi şerefe.
Hadi. Ne içiyorsun sen?
Gazoz.
<laughs> Adama bak ya, en efkarlı gününde bile gazoz içiyor. Oğlum sen ne zaman içki içmesini öğreneceksin?
Yahu siroz miroz olurum, boş ver.
Sigara da içmiyorsun.
Öksürtüyor.
İçki içmezsin, sigara içmezsin. Ne biçim adamsın sen ya?
İşte böyle bir adamım.
Şimdi bırak bunları da, işten kovulduğumu karıma nasıl söyleyeceğim?
Önemli değil. Yarın nasıl olsa bir iş bulacağız.
Orası öyle ama bu karı milleti pireyi deve yapar. Söyleyince bir karış surat.
Dur, şimdi ben bir telefon açar, hallederim. Sen meraklanma, bırak.
Bana bak!
He.
İşi bok etme ha!
Ya sen işi bana bırak.
Ha. Uf!
Rölans!
Sürölans!
Varım canım.
Ay, ben de varım ama elime bakmayın sakın.
Ay kim bakar ayol?
Ben de varım. Hadi at öyleyse.
Yani böyle telefon çalmaz mı? Çok bozulurum.
Alo? Merhaba Ali. Hayrola? Deme. Nasıl oldu ki? Vah vah. Sıkmayın canınızı. Her şeyin bir hal çaresi vardır. Sana da geçmiş olsun. Güle güle.
Ne olmuş anne?
Babanı işten çıkarmışlar oğlum. Birazdan eve gelecek. Bak, hiçbirimiz bunu bilmiyoruz, tamam mı? Babacık zaten üzgün. Bir de biz üzmeyelim. Anlaştık mı canım? Sakın bildiğinizi belli etmeyin.
Sen merak etme anne.
<laughs> Hadi, hadi siz oynayın artık.
Ben de söylemem anneciğim.
Necla hadi gelsene.
Geliyorum.
<laughs> Hadi gözün aydın Şaban. Karına söyledim, anlayışlı karşıladı. Sana hiç belli etmeyecek.
Emin misin?
Aa, bana güvenmiyor musun?
Sana güveniyorum da karıma güvenemiyorum.
<laughs> Amma vesveseli adamsın ya. Ha, yarın sabah hemen iş aramaya çıkıyoruz ha.
Buluruz değil mi?
Buluruz.
Hadi gidelim artık, içimde bir sıkıntı var.
Dur ya, içkimi bitireyim de öyle kalkalım bari.
Öf!
<laughs> Sen de gazozunu bitir.
Burada biraz daha oturursak sarhoş olacağım.
Neden?
Kokudan.
Hadi git sen. Hadi, hadi.
Buraya kadar.
Ayol ne şansı maşallah.
Ayol elden tekeydim, bitiremedim.
Bak şuraya bak. Yazık ama şu hale bak.
<laughs> Hayret yani.
Olmaz vallahi olmaz.
Uğur çanağım sağ olsun.
Hep de sen kazanırsın.
Olmaz şekerim, bu ne şans.
Kumarda kazanıyorum ama aşktan yana hiç nasibim yok.
Ver şekerim ver. Aman.
Ah, bir koca bulup evlensem de kumarda hep kaybetsem.
Olmaz ki bunlar bu kadar yani. Ver şunları da.
O da olur inşallah.
Ver ver.
<laughs> Bak, ablan devamlı kaybediyor ama hiç sesi çıkıyor mu?
Hadi karıştır sen yapacaksın.
Tabii çıkmaz. Onun Ali'si var. İşi de pişiriyor.
<laughs> Su böreği sayesinde.
Ay gördün mü ayol?
Görmez olur muyum? Her sabah alt kata servis.
Vallahi oğlan kilo aldı.
Kendine benzetecek.
Aman siz de! Küçük paşam hala yüz vermiyor ki bana.
Verir verir, sen bir de Tatar böreğini dene.
Aman nazar değecek vallahi. Daha ortada fol yok, yumurta yok.
Olur olur, en iyisi sen Dardar Baba'ya git, bire birmiş.
Ay onu hiç duymamıştım.
Ya!
Ben Telli Baba'ya gidiyorum.
Oo, günde 3 kere. Telli babayla laubali oldular. <laughs>
Aman alay etme be! Hemen o dediğim babaya da gideyim. Neydi adı?
Dardar.
Ha, Dardar.
Bir de Sofu Baba'yı denesene.
Bence Ethem dede daha iyi.
Hani şu kapı arkasında göbek atılan dede mi?
Evet.
Ayol bu yaştan sonra dedenin önünde göbek mi atacağız?
Atacaksın tabii. Ali ile evlenince zilleri takıp öyle oynayacaksın. <laughs> Açtım.
Varım, yokum.
Rölans.
Merhaba babacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum. Nasılmış bakalım benim güzel kızım? Aa, bu dil çıkarmayı da bırakmadı hala. Ah, annen nerede?
Konken oynuyorlar. Bırak beni, ineceğim.
Dur kız, özlemişim seni. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ah, son elimizi oynuyorduk, geç otur.
Geçeyim oturayım.
Baba, sen aptal mısın?
He? Niye?
Geçenlerde Ali amca ancak aptallar işten kovulur demişti. Sen de bugün işten kovulmuşsun, hı?
Necmi!
Kızma çocuğa, doğru söylüyor.
Bize müsaade.
Aa, durun ayol, oyun bitmedi ki.
Ya gidelim artık.
Sonra hesaplaşırız tabii.
Haftaya bizde, sakın unutma. Takma kafanı.
Takmıyorum.
Üzülmeyin. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Aman tasalanma, sana iş mi yok? Nasılsa başka bir iş bulursun.
İnşallah buluruz. Ali de kovuldu.
Ne? Ali de mi kovuldu?
Hı.
Vah yavrum! Ben hemen gidip teselli edeyim.
Dur seni geçireyim.
Hadi canım, hoşça kal.
Hadi sen de odana. Gel kızım. Al canım. Hadi odana.
Kız?
Kusura bakma, çocuk işte.
Tabii canım, üzülecek bir şey yok ki. Yarın hemen bir iş bulur çalışırım. Bana iş mi yok? <laughs>